Değerli müşterimiz, 20 yılı aşan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Portföy'ün sizler için hazırladığı yatırımcı notlarını dinliyorsunuz. Herkese merhaba. Yılın ilk haftasında BIST 100 %2.1 değer kazanarak 7629 seviyesine yükseldi. Borsa İstanbul'un aksine küresel hisse senedi piyasaları da haftayı kayıplarla kapattı. Emtia piyasaları ise karışık seyretti. Enerji emtiaları ve demir cevheri değer kazanırken alüminyum, gümüş ve altında düşüşler yaşandı. Tarımsal emtialarda ise canlı sığır ve şeker değer kazanırken kahve ve mısır başta olmak üzere diğerlerinde düşüşler yaşandı. Ata Portföy yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi %2.4 ile Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu sağladı. Türkiye kredi temerrüt takası tekrar 300 baz puan seviyelerinin üzerine çıktı. 5 yıllık Eurobond'un faizi ise %6.9 oldu. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla Turkcell, Türk Hava Yolları, Aselsan alınıp Ziraat Portföy Altın Katılım Borsa Yatırım Fonu, Süven, Lokman Hekim satıldı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.